Başlattın mı? Başlattın. Ne zaman başlattın onu?
Az önce oraya geçtim, başlattım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Sevgili takipçilerim, beni sorarsanız vallahi bugün dışarıda yemek yapacağım. Odun ateşinde. Ee, Ramazan'ın ilk günü bir pişirdik kuru fasulye. Dövme pilav pişirmiştim. Bugün kuru fasulye yerine ya pirinç ya bulgur pilav pişireceğim. Etimi şöyle kavurdum. Önceden ocağa koydum kavrulsun diye. Bayağı da kavrulmuş zaten. Şöyle uzağa git oğlum, telefon ısınmasın. Heh. Şöyle soğanımı da doğradım. Hazır ettim soğanı. İşte ne kadar is dökülüyor ya. Salçamı da getirdim. Burada kuru fasulyemi de sabah biraz haşladım. Normalde ben haşlama yapmıyorum ama bu sefer haşladım. Fazla yakınlaştırma oğlum, fazla yakınlaştırma. Fazla yakınlaştırdığım an ne oluyor? Bulanıyor. Sen de bir şeyler söylesene izleyicilere.
Babamın dükkanını göstereyim.
Ne?
Babamı göstereyim mi?
Yok. Adam yatıyor anlıyor musun? Ablana göster. Kur'an okuyor. Semaver yanıyor.
Bacı el salla bacı. Bacı. Dıştan oku da dinleti, dinleyek. Niye yüzünü kapattı? Semaverimiz de burada. Böyle. Odunlarımız da burada. Kur'an okuyor kendisi de. Bacı el salla. Yüzünü göster bacı, yüzünü göster. Bak Allah cezanı veriyor.
Lan gelsene. Çocuğum uzağa niye gidiyorsun sen yavrum? Telefon düzgün çek şunu.
Anne tam görüküyor tam.
Şöyle gel şuraya, içini göster şunu. Salçasını kavurdum arkadaşlar şöyle. Valla odun ateşinin yemeği de bir güzel oluyor. Fasulyesini de döktüm şöyle.
Kuru fasulye mi yiyecek?
Hmm. Yemeklerin baş tacı oğlum kuru fasulye.
Babamın, babamın en sevdiği yemek.
Babanın en sevdiği yemek patlıcan. Patlıcanın her türlüsü. Kuru fasulye. Nohut Allah'tan fazla sevmiyor.
Suyumuzu da dökelim. Bacaklarım alev yandı. Sonra görüşelim anne.
Bahçemizi gösterelim hadi.
Tavuklarımız burada arkadaşlar. Babam de biber ekecekti. Didiniyorlar.
Arkadaşlar bu şeftalimiz. Tabii ki yaramazımız da içinde. <laughs> Ama tutmadı. Çiçek açtı ama tutmadı.
Yeni dünyalar tutmuş.
Baya bir çiçek açtı. Baya bir vardı üstünde ama tutmadı.
Şeftali mi?
Hı, şeftali.
Yeni dünyaları gösterelim.
Hı.
Toplayayım mı anne biraz akşam yerik.
Yeni, ay Hatice abla yeni dünyaları göster demişti. Yeni dünya. Vallahi şöyle var.
Aha aha burada sarı var zaten.
Ha, burada sararmış hali var abla.
Aa yukarıda da var şurada köşede.
He, bak orada var sararmış hali.
Anne gel toplayayım mı akşam yerik.
Yok biraz beklesin oğlum, eşki oluyor. Abla şuralarda var. Şöyle bayağı şuralarda falan vardı ama şey daha mayhoş yani şey olmamış.
Bir tane alayım ben şuraya bakayım. Çürük çıktı bak hele şansına.
Ee, şirelenmemiş daha. Bayağı bir ekşi yani. Şuralarda bayağı var yoksa. Üstünde damdan tarafta da var. Abdullah topluyor.
İki tane yerim ben akşam.
Bahçemizi gösterelim arkadaşlar, biberlerim. Ama bu biberlerimin kafasını bir şeyler yemiş.
Ana! Anne şeyler dökülmüş.
He. Biberlerimin kafasını bir şeyler yemiş.
Hakikaten ha ne yiyor?
Ne yemişse ben de bilmiyorum.
Belki kedi yiyordur anne.
Kedi yer mi oğlum? Bak aha şunu yemiş, şunu yemiş. Şu baştakileri yemiş.
Oradaki biberler çıkmış.
He, onlar çıkıyor. Şuradakini yemiş.
Aa şu, şu falan.
Soğanlarım bunlar.
Bak yapraklar gitmiş.
Orada soğanlar var. Ha.
Anne kedi yiyor kedi.
Kedi yer mi ya?
Nereden anladım biliyor musun? Bak bizim kedi de yiyordu yaprak.
Ha. Senin kedi yemiyor yapma.
Vitam, e, vitaminmiş.
Ne? Soğanlarım burada. Böyle. Baya bir büyümüş soğanlarım. Çıkmışlar.
Yan tarafın komşunun şeyi mi? Tavuğu mu atlıyor yiyor acaba?
Şöyle. Bilmiyorum.
Atlıyor ya arada sonra. Acaba tavuklar geçiyor, yiyor, geri mi çıkıyor anne?
Şeftalimiz şurada.
Anne.
Şöyle. Üstünde birkaç tane var da.
Anne.
Narımız bayağı çiçek açmış. Şöyle göstereyim.
Anne.
Heh.
Acaba bura, bu da buraya geçiyorlar, yiyorlar sonra yan tarafa diye geri gidiyorlar mı acaba?
Bilmiyorum oğlum. Olabilir. Nar çiçeği de ne güzel. Rengi çok hoş.
Kamera sabitleyik anne buraya. Kim yerse görük.
He, olur olur.
Şarjı da yeterse telefon.
Ben bunlar çiçek açmaya başlamış yine. Netle şunu netle. Heh.
Burada örümceklenmiş bunlar. Bahçemiz böyle arkadaşlar. Bunlar inşallah büyüyecek de biz de bir şeyler yiyeceğiz. Bakalım artık nasıl olursa ama soğanlardan yenir.
Biberlerimi İçeride de büyük büyük vardı. Bak anne hep buraları yemiştir.
Hmm.
Yaprağı falan.
Hı hı.
Bu patlıcan mı?
Yağmur yağdı dün, acayip bir yağmur yağdı. Sulamama gerek kalmadı ama yine sulamak gerekiyor yani.
Patlıcan mı bu?
Hmm, patlıcan.
Sulayayım mı biraz?
Yok şimdi değil oğlum. Yarın sularız. Öbür biberler var ya, onlar da dikilecek. Ama şuradakiler hep böyle kel etmiş ne yediyse. Böyle bir şey yediği zaman hiç hevesim de kalmıyor.
Aynen. Kaldır kafasını evet.
Hmm.
Okuldayken. O bunun kakaolusunu yapıp getirdiydi. Güzel olduydu.
Kakaosunu ben fazla sevmiyorum. Arkadaşlar pilavımız pişti. Burada bulgur pilavı pişirdim bugün. Şöyle. Aslında ışıktan da rengi değişiyor. Yani şimdi tam bulgurun rengini aldı biraz. Işıktan da demek ki ne rengi değişiyor. Heh. Şöyle pilavımız burada pişti. Kuru fasulyemiz dışarıda. Burada da tırtıl kurabiyelerim. Bakın benim kurabiyelerim nasıl olmuş arkadaşlar. Biraz beyaz gibi ama tabii ki içi pişmiş. Onu uzun yaptım. Hususi onu uzun yaptım. Mustafa dedi ki ne bunu ben yiyeceğim anne dedi. Ben de tamam dedim. Şu kenardakiler biraz kızardı.
Ha o bir tane yersen çok güzel.
E, ama pişti. Şu da benim e, şey ne onun adı? Tuzlu. Bakacağız nasıl olacak. Bir de kuru fasulyemizi görelim. Tabaklarımızı, bardaklarımızı burada hazırladık. Şöyle. Rümeysa da salata yaptı. Rümeysa'nın da salatası burada arkadaşlar, böyle yaptı. Bir de kuru fasulyemizi görelim nasıl olmuş.
Bir de çubuk ver lan, bir de oradan şeyden getir.
Niye oğlum? Çubuk ver anne diyor. Kapak sıcak ama arkadaşlar. Heh. Şöyle valla kuru fasulyem çok güzel pişmiş. Koyuluğunu şimdi gösteremeyeceğim. Kaşığı içeriye götürdüydüm. Ben ama güzel olmuş. Özleşmiş yani. He, ben yaparım da güzel olmaz mı? Doğru söylüyorum vallahi.
Anne bir de oradan getir.
Odun ne yapacağım oğlum? Kaynadı yeter.
Küçük küçük bir şey getir.
Bir tane mi?
He.
Al sana üç tane götüreyim hadi. Heh. Abdullah da semaveri yaktı. Onu koysana içine.
Tamam sistem ver.
Al. Heh. O da semaveri yaktı. Demledi de içinde közü az kalık herhalde. Onun için bir tane odun atacak. Bugün masamızı dışarıya hazırlıyoruz. Yani masamızı hazırlıyoruz. Yemeğimizi dışarıda yiyeceğiz.
Hava normal değil mi ya?
He. O.
Yağmur havası mı?
Yok. Yağmur yok.
Çamaşırlardan mı acaba?
Hmm. Şöyle çamaşırlarımız serili tabii ki bir yandan. Yorganlar falan yıkadım. Şöyle. Bir yandan yıkıyorum, bir yandan seriyorum. Dün yağmur yağdı acayip bir şekilde burada. Ondan dolayı şey yapamadık. He?
Aynen öyle. Hep dutlar dökülmüş arkadaşlar. Yettiğinden dolayı hep dökülmüş. Dudumuzu da şöyle göstereyim. Şöyle. Zeytinlerimiz çiçek açmış. Şimdi ama gözükmüyor üstünde fazla, şöyle uçlarında gözüküyor. Dutlar yetmişler. Hep dökülüyor aşağı doğru. Fırınımızı gösterelim biraz daha. Karşı fırın. Buralar binalar. Bizim et, evin etrafına şey yapanlar, merak edenler Mercan fırının karşısında oturuyoruz. Ceyhan'da oturanlar. Buradan da böyle belirteyim.
Mercan fırından bir sürü mercan fırın var.
Hadi oğlum kapanışımızı yapalım. Şey yap da bir şeyler söyle de. Tavuklar da karşıda, horozlarımız. <laughs>
Şöyle bir fotoğrafını çekmem duman.
Ha. Aldım hadi fotoğraf.
Arkadaşlar kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bayramdan sonra e, o ablama kışkırtmasına bin like gelirse ablamla bana yapacaklarmışlar ama görürük. Bin like gelmeyeceği için görürük.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Şimdi kış...
Evet, korktu korktu korktu.
He he sen yoksa sen yoksa.
Yo ben hepsini, hepsini döverim ben.
<laughs> He?
Hepsini döverim.
Bizi mi döven?
Yavrum yarın yarın şu asmalar toplayak yavrum.
Ya of o iyi bayram son toplayak ya.
Şu şu öbürü bak büyüdü öbürü ha bayağı büyüdü.
Yarın pazar var, ben pazara falan da gideceğim daha.
Tam akşam işi yaparız. Pazar beraber gideriz.
Bu yarın burada e, şey pazar var arkadaşlar. Pazarı bir saat ondan dörde kadar açacaklarmış herhalde, bayram geliyor diye. Ondan dolayı pazar şey yapacaklar. Bakacağız artık nasıl olursa. Arkadaşlar yemeklerimiz böyle. Bugünlük videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. El salla oğlum.
Ben de sallayayım.
He.
Allah'a emanet olun. Allah kurban oldum Allah şu yarın Kadir Gecesi şu mübarek e, ayda kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntısını gidersin. Hastalara hayırlı şifalar versin. Borçları edalar nasip etsin. Kurban oldum Allah'ım. Herkesin gönlüne göre versin. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Güzel insanlar.